Arda Arda Macera'ya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Berke. Bugün Game Dev Tycoon Company Name, yani şirket ismine giriyorum. Arda Gaming olsun. Berke Player Name, oyuncu ismi. Bunlar saçlar, bunlar önemli değil yani. Saç, şu alttaki kıyafet, şöyle üstteki saç önemli değil. Onun için rastgele bir tane aldım. Yes. Evet, ilk olarak size oyun yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. İlk oyunumu spor tarzında olacak. Futbol, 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 futbol. Ne yapalım? İsmini ne yapsak? Ya futbol 1 diyelim, geçelim her neyse. Simülasyon tarzı olacak. Ve şimdi iki çeşit bilgisayarımız var şimdilik. Sonra işte PlayStation dönemi falan gelecek. Onların lisansını alacağız falan filan. Ben G64, bununki %44 yani. Onun için G64 benim için daha iyi. 2D grafik kullanacağız. Baya şey oyunlar yani. Eski oyun. Gameplay, Story Quest çok fazla gerek yok. Savaş yani, futbol oyunu alt üstte. Engineer biraz yüksek olsun. Şunlar şöyle, he, güzel. İnşallah tutar. Kişisel zeka. Kişisel zeka. Yapay zeka biraz yüksek olsun. Diyaloglar biraz yüksek olsun. Level design biraz daha yüksek olsun. Ama neredeyse hepsi eşit olsun yani, futbol oyunu mu? Çok da bir fark edeceğini düşünmüyorum gerçi de. İnşallah doğru yapıyorumdur. Yani grafikler güzel olacak. World design fazla olacak. Sounds biraz düşük olsun. World Design ne işe yarar arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ben futbol oyunlarında World Design'ı ben yani olmazsa olmazdır yani. Tutup da oyuna bütçe katmazsan oyunu oynayan, mesela 2007'de galiba yok, FIFA 2005'te Türkiye yoktu. 2006'da da Türkiye yoktu. 2007'de de yoktu. Yani her neyse, bu design denilen olay yani bölümlerin yani güzelliğini, yani design ne kadar fazla olursa bölümler o kadar güzel oluyor. Bu arada burada bizim yorumlarımızı yapıyorlar. Star Games güzel oyun demişler. Ee, Inform Games beautiful demiş, yani mükemmel demiş. Sports and simülasyon güzel kombinasyon demiş. Game Hero. Nice experience, yani güzel kombinasyonla aynı şey zaten. Sonra devam edelim. İyi yani, ortalama yüksek olduğu için bayağı burada işte kaç tane sattığını falan, ne kadar para kazandığınızı söyleyecek bize. Şurada da aylık olarak 8K veriyoruz biz şu anda. Her neyse, design anlatıyordum. Design levellerin güzelliğini yükseltiyor. Yani design ne kadar yüksek olursa levellerde, yani futbol oyunu için değil de askeri oyunlarda design çok önemlidir arkadaşlar. Teknoloji de yani teknoloji her şeyi katıyor abi. Onu söyleyeyim ben size. Bütün oyunlarda teknoloji ne kadar fazla olursa o kadar iyi yani. Onu söyleyeyim yeter. Bugs zaten bugün ne olduğunu biliyorsunuzdur. Oyunda böyle mesela yolda yürürken aniden yerin dibine girersiniz, düşersiniz böyle sonsuz bir uçurumdan o. Bugs sıfırda bırakın yani. Zaten oyuna başlarken yani Turtle Vibes'ını anlatıyor da işte İngilizce olduğu için belki İngilizceniz kötüdür. Ya benim de çok iyi sayılmaz da. İngilizceniz kötüdür. Onu için çeviriyorum aslında. Bu bölümde son olarak bir de research nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi research'te geç bunu. Research'te new topic dediğinizde yeni oyun türleri. Mesela korsanlarla ilgili, yarış oyunları ile ilgili. Yarış oyununu açayım mesela. Custom Game Engineer'da daha bayağı pahalı bir şey. Onun için daha yapmayacağım ona. Sonra yapacağım. O da şeye yarıyor. Böyle oyunu ekstradan katabilme şeyleri. Yani mesela iki boyutlu oyun yaptık ya biz. Onu şey daha 3 boyutluya veya 2 boyutlunun biraz daha üstüne taşımak için var yani. Ama sadece boyutla alakalı yok yani. Sesleri daha iyi geçiren var. Yani bir sürü var. Onları ileriki seviyede görürsünüz zaten. Evet, research yaptık. Hemen o yarış oyununu da çıkartacağım. Yine simülasyon olacak tabi. Yine G64. Buna da Speed 1 yapalım. Böyle klasik isimler olsun. Yani iki boyutlu. Bak o V1 yazıyordu. İnşallah görmüşsünüzdür. O V2 falan oluyor. Biraz şunu biraz ortalayalım. Heh. Güzel, yine gameplay tavan yapacak. Sonra research ne kadar iyi olursa sizin için iyi olur yani. Şey şu research ettiğinizde daha hızlı yapar.
Yani level design, diyalogları da biraz düşür. Level design'ı biraz yükselt. Yapay zekayı biraz yükselt. Ki bir oyun biraz zor olsun yani. Kolay oyunu kimse sevmez bence. Bence. Her neyse. Şu anda boxlar falan giderek artıyor biliyorum. Ama sonradan bayağı düşecek yani o. Yani sıfıra kadar düşüreceğim. Hafta geçebilir bu arada. Yani 9 ay geçmiş, 3 hafta, 4 hafta oldu. Efe arıyor, özür dilerim. Evet. Books giderek azalıyor. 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 Sıfır olduğunda bırakacağım. Evet. Eğer paranız yüksekse bunlara da gideceği için devam ettirebilirsiniz. Of Efe. Özür dilerim arkadaşlar. Meşgul almam lazımdı biliyorum da. Çabuk bitiyor ama güzel demiş Star Games. Gameplay server, yani oynanışı ve bölümleri güzel demiş. Oynanabilir demiş. Game Hero. All Racing ve simülasyon çok iyi kombine etmişsin demiş. Sağ olsun. Hemen geçmesini istiyorum. Videoyu durduracağım çünkü ilk bölümden fazla uzun sürmesin. Burada fan sayımız falan yazıyor vardı onunla. Work Johnson. Sonra yeni ofise falan, yani kendimiz ofis alacağız böyle. Bayağı geliştireceğiz. Sonra bir daha ofis atlayacağız. Yanımıza insanlar alacağız. Ama bak Industrial ne Rus gelişiyoruz ama sadece biz gelişmiyoruz. Bunun yanında falan da geliyor. Evet. PlayStation ya, o test dediği PlayStation 1 oluyor işte. Onu bildirmek için gelmiş. Bakalım ne kadar satmış. 15.371 kişi almış. Speed 1'i. Evet, başka göstereceğim bir şey yok burada. Burada game'den ortalamanıza falan bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.